Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Emine, sana sürprizim var. Bir tac aldım sana. Bir de değnek. Ama bu sihirli değnek. Aç bakalım. Kızım dişini açma. Bak burada açma yeri var onun. Aç bakalım. Bak. Bakın arkadaşlar.
Elsa benim en sevdiğim karakter.
Evet. Ama bu taç nasıl bir şey biliyor musun? Bunu tak. Bakalım. Tak bakalım. Arkadaşlar sihirli değneğimiz. Ama bunun bir özelliği var. Sence bunu bir de sihirli kelimesi var. Buna ne söylersek oluyor. Bir deneyelim mi?
Evet.
İstersen ne yapalım? Mesela tut bunu. Ya da dur ben seni bir prensese dönüştüreyim. Olur mu?
Olur.
Abra, kadabra, Emine prensese dönüşsün. Aa, gerçekten prenses oldu. Pembe gelinlik giymiş. Ama bir eksiğimiz var.
Ayakkabı.
Evet. Bakalım bir daha diyelim. Abra, kadabra. Emine'nin ayağında ayakkabı olsun. Aa, gerçekten topuklu ayakkabılar da oldu. Emine prensese dönüştü. Peki başka ne isteyebiliriz acaba? Gelinlik istedik oldu. Ayakkabı da istedik oldu. Bence başka bir şeyler daha olabilir. Canlı'nın istediği bir şey var mı?
Evet.
Ne istiyorsun?
Çikolata.
Çikolata mı istiyorsun? Bakalım. Abra kadabra. Emine'nin çikolatası olsun. Evet, gerçekten bak çikolata da oldu. Emine ne istersek oluyor.
Evet.
Sihirli değneğimizle ne istersek yapabiliyoruz.
Evet.
Sen ne yapmak ister misin?
Evet.
Ne yapmak istersin?
Çikolatayı geri yerine götürmek isterim.
Hadi yap bakalım.
Abra kadabra.
Ah, çikolata kayboldu. Ne istersek oluyor.
Evet.
Başka ne yapabiliriz acaba? Başka istediğin bir şey var mı?
Yok.
Bence iki tane lollipop şeker isteyelim.
Tamam.
Hadi yap bakalım. Abrakadabra iki tane.
Abra kadabra. İki tane lollipop.
Aa, lollipop şeker de geldi. Bana versene bir tane. Mavi alayım ben bari. Sen de yeşil al. Ama benim canım lollipop şeker istemedi ya. Ben kremini istiyorum.
Tamam.
Hadi yap bakalım.
Abra kadabra. Burada kremin olsun.
Gerçekten o da geldi. Ben çok sevdim bu sihir işini. Ne istersek oluyor.
Evet.
Ne istersek oluyor.
Evet.
Tamam. Başka ne yapabiliriz ki?
Bilmem.
Aklıma da bir şey gelmiyor artık. Ama neyse. Bu sihirli değnek hep bizde.
Evet.
Onu sürekli kullanabiliriz.
Evet.
Şimdi ne yapabiliriz? Bence sen eski haline geri dön.
Tamam.
Ver bana sihirli değneği. Abra kadabra. Emine eski haline geri dönsün. Aa, gerçekten eski haline geri döndü. Ben çok sevdiğim bu işi, her şeyi sihirli değnekle hallediyoruz. Arkadaşlar, kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.